Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Sonunda işte artık yapabildik. Dur bekleyin. Karakter niye benim Steve ama neyse boşver. Hadi hiç uzatmadan hadi başlayalım. Uzun zaman sonra yeni bilgisayar oynuyorum ben başladım. Evet. Haritamız. Açalım. Ne var? Tamam, aşağıda başladık. Haritayı buraya koy. Tamam. Akşam staff var tabii ki de her zaman gibi, ne olacak? Evet. Ya o zaman da oynamadım diye işte elim alışık değil. Çekleri buraya koy. Direkt baltayı al, direkt kır. Evet. Minecraft oynamayı özledik mi? Evet, bunu böyle koy. Şunu şöylesine. Bunu böyle. Bunu böyle. Bunu böyle. Şunu da şöyle. Bunu böyle. Evet. Tamam. Bir etrafımızı keşfedelim. Şu odunu kıram. Odunlardan başlayalım hadi. Kır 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 kır. Arkadaşlar uzun zaman sonra Minecraft oynamamızın şerefine iyi like beklerim. Bir dahaki videoda herhalde karakterim yüklenir. Umarım. Arkadaşlar niye sesler yok diyorsunuz ki? Ses olduğu zaman benim sesim çıkmıyor. Hatırlıyorsanız. Abo. Evet. Şuraları anam. Evet. Arkadaşlar burada ben işte eski ben kendi Minecraft hesabımı telefona bağlamıştım. O yüzden şu an başka bir hesaba bağladım. Kardeşim hesabına. Haberiniz olsun. Evet, bu kadar odun yeter. Uzun zaman sonra tekrar sizinle birlikte crafting table yapıyoruz. Evet, hangisi? 8, tamam. Evet. Ya hadi taş kazmaya gidelim. Aldık mı? Aldık. Almış mıyız? Yok. He, almışız. Envanterdeymiş. Görmemişim ya. Neyse, koyun moyun buluruz. Maviden yaparız. Kaç tane? 1. Kırmızıdan yapacağız. Yapacak bir şey yok. Evet, kırmızı. Kaç tane kırmızı var? 2. Al bu da al sana 3. Tamam.
Evet. Hadi gidelim. O ne la? Oha, mağaraya bak. <clears throat> Koyun bulduk bu arada. Da mağaraya bak. Niye bu kadar kasıyor? Neyse. Hala sorun çözülmemişti. Neyse, düzeltiriz. Arkadaşlar mağaranın büyüklüğüne baksana, mağaranın büyüklüğüne. Yuh. Neyse ama mağaranın yanına ev yaparız bir. Kocaman mağaranın yanına. Şimdilik pembe odunlardan ev yapalım şimdilik. Evet. Tamam. Koyun koyun. Hemen avlamamız gerek. Boyun boyun. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki önceki işte hard tane dünyamız vardı, hatırlıyorsunuz. İşte Minecraft kasıyordu, işte ben direkt Minecraft silip tekrar yükledim belki olur diye, olmadı. Ve dünyalar gitti. O da gitti, o yüzden yeni başlangıç. Evet, ev yapmaya başlayalım. Pem odundan mı yapsam lan acaba? Neyse, karşıda odun şeyi varmış da önce bir taş kazalım bir. Arkadaşlar her bölüm her bir gün. Bir gün deme. Minecraft'ta bir gün 20 dakika. Değil mi? Aa, bekle. Koyun gördüm. Oha, mağaranın büyüklüğüne bakın. Mağaranın büyüklüğünün şerefine iyi like bekleriz. Arkadaşlar eğer bu videoya işte 5 like gelirse CD paylaşıyorum, haberiniz olsun. Hakikaten CD paylaşıyorum. 5 like gelirse. Hadi 5 like gelmedi diyelim. Bir ay sonra paylaşacağım, haberiniz olsun. 5 like'a işte kısaltıyorsunuz. Evet. Zıpla zıpla hop hop. Ya ben günleri kapatsam mı ya? Neyse, ben en iyisi günleri kapatam. Evet. Arkadaşlar düdüt düdüt. Aldık. Şimdi güzelinden bir taş kazım. Taş balta. Tamam. Evet. Huppi. Minecraft. Sonunda işte Minecraft videoları geldi ya. Artık hepimiz mutluyuz. Şimdilik küçük bir ev yapacağım. Günler geçtikçe daha büyük, daha güzel bir, daha büyük bir ev yapmayı düşünüyorum. Geçici ev diyebiliriz. Geçici ev.
Bence bu kadar odun yeter mi? Yet. Aman neyse boşver. Ben niye şimdi odun topluyorum ki? Zaten pembe odunla ev yapalım ki arkadaşlar. Zaten yine ev yapacağım zaman bekleyemeyeyim. Zaten yine ev yapacağım zaman işte normal odundan yaparım. Pembe odunla yapmam. Evet. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 1, 2. Şuraları öylesine kas. Evet. Arkadaşlar Minecraft ilk gün ev. Değil mi ya? Bak işte ya niye pembe evden yap, niye evi pembe odunla yapıyorsun diyorsunuz ki? Arkadaşlar Minecraft'ta başladığında herkes işte böyle evde falan yapar. Evet. Şuraya kapı 1 2. Şuraya böylesine koyabilirim. Evet. Arkadaşlar ev küçük farkındayım. Ama olacak. Bir gün Minecraft'ı bitireceğiz hadi. Evet. Arkadaşlar ben işte oyuna gün sayıcını kapatacağım ya. Öyle heyecan olmuyor. Evet. Ay düşüyordum. Ben aslında başka video çekecektim. Vazgeçtim. Baldi videosu çekecektim. Neyse boşver bunu çekeyim dedim. Başka odun. Hadi birazcık da bu odundan kullanalım. Hadi crafting table'ı buraya koyalım. Buraya bir tane bundan. Ben bir tane yatak yapmam gerek acilen. Yatak. Buralarda koyun görmüştüm. Keşke zamanında öldürseydim. Nerede ya? Arkadaşlar koyun yok. Lan hiç he koyun koyun koyun. Abi burada daha kısa, burası daha kısa, burası daha kısa. Hadi. Öl, öl. Hop XP, XP'ler al. Gün düştü mü? Gün düşmüş tamam. Hadi hızlı hızlı hızlı.
Arkadaşlar ben 2 gün oynamayı düşünüyorum işte. Mağarayı keşfedeceğiz. Değil mi? Hadi hadi. Lan geç. Yatak yatak yatak. Hadi koy. Yattık evet. Yaratıklar doğmadan yatmayı becerdik. Hadi. Büyük bir başarı. Şimdi maden inmeyi düşünüyorum. Taş işte bu kazmayla. Yattık. Spawn noktamız oraya kaydedildi. Tekrar oralardan başlamayacağımıza göre. Hoppa. Hadi. İlk kömürümüzü alalım. Evet aldık. Taş kazma yapmak için birazcık taş toplamamız gerek. 3 taş lazım biliyorsunuz ki. Önce 3 tane taşı toplayalım. Arkadaşlar yeni biliyorsunuz ki artık yeni sürümle bakır eşya, bakır zırhlar da geldi. Bakır toplarız. Bakır için ama taş lazım. Hele bir o meşale patlasaydın. Hele bir. Hem de gider de meşale. Doğru taş kazma. Aa köylü var. Köylü zombiler. Yani yakınlarda köy var diyorsunuz. Ha, öldürün beni kardeşim. Hadi oh yukarı spamlanacağım. Hadi. Buranın aşağısı da aşağıda keşfederiz. Evet. Evet taş. Bunu da yapmış olduk. Ben birazcık eşya boşaltacağım. İşte eşya koyacağım. Ben odun mu kassam ne yapsam? Önce bir evi tamamlasam. Yok. Evi yine. Evi nereye yapalım? Buraya bunu yıkıp baştan bir ev mi yapalım yoksa? Yine. Bu ev işte sandık deposu olarak kullanırız. Bu evi sandık deposu olarak kullanırız ve daha güzel bir ev yaparız. Daha büyük. Ya da bunu yıkıp daha güzel bir ev yaparız. İkisinden birisini yaparız. Yemek olarak da havuç. Evet. Şimdi o bakırlar beni bekle, ben geliyorum. Umarım demir bulurum da direkt kalkan yaparım ya. Evet. Arkadaşlar Minecraft'ın shader'ı biliyorsunuz ki şu an çalışıyor ama çok kasıyor. Neyse bilinmez. Evet. Şunu da kırdık. Önce bir çevredeki yaratıkları öldürelim.
Sen kimsin ne? Sen kimsin? Arkadaş oyunun birazcık sır açacağım diğer bölümde. Bam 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 dostum. Creeper geliyor. Sen bir git dostum. Patlasın. Hadi. Bakır. Evet. Bakır bakır dostum. Bakır işte bu be bakır. Daha çok bakır ama creeper bakırı. Creeper sen bir git. Bakayım taş. Beleş taş alırız. Geçici olarak bir zırh. En azından bir zırh. Mızır. Evet. Topla. Bence güzeller. Oha. Sen bir git, sen bir git, sen bir git. Hayır. İki kalp. Neyse ben. Arkadaşlar hadi. Bir amatist, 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 amatist. Ve demir. Kalkan yapmak için. Ama şimdi kalkan yapmayacağız. Şimdi ocak. Hızlısından. Evet ocak, ocak tamam. O ayıp bu odunlardan. Evet. Odunları kullanacağız. Zaten envanter kuru var ki çevreyi bayağı bir gezip. Ya bunun zam taktiği vardı da neyse boşver. Zaten eşitleniyor sayı. Hatta çokça eşitleniyor. Evet. Şimdi bunu şimdilik bunları buraya koyalım. Evet. Şimdi tekrar bir tane daha ocak yapacağım. Ocağa da ne ekleyelim? Yemek. Yemek yaparız. Yemek. Yemek vardı. Onu da onlarda da kömür kullanırız. Can gitsin. Sadece kendim aşağı atacağım. İşte o çukura. Al, belki olursa, belki şanslarsa işte belki ametist alabiliriz. Alım zaten bu bakırları. Haydi yallah. Hadi hızlısına hızlısına hızlı hadi. Ay. Oha. Oha ama. Tamam aldık. Enderman ne alaka? Enderman'e ben bakmadım ki.
Neyse. İlk zırhımızı yapıyoruz. Kask. Güzel. Good. Hadi sırada demir almak. Hı. Ay. Bakayım dayanıklığı ne kadar gitmiş. Gitmemiş ki oğlum. Nasıl? Oh. Evet. Hoppa hoppa jump jump hoppara hoppa jump jump. Arkadaşlar. Ne güzel ya Minecraft. Direkt video yayınlandıktan sonra video yüklensin bir hızlısından. Ondan sonra direkt part X'ini çekmeye çalışacağım hızlısından. Hadi demir demir. Aldık al. Vallahi aldım mı aldım aldım mı aldım aldım mı aldım. Direkt amatis. Amatis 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 amatis. Oha. Ana baba günü. Ay baltam kırılmış baltam kırılmış baltam kırılmış. Hoş. Hoş. Ay. Ya alsana. Almıyor ki hocam, neyse. Belki dürbün yapardım da neyse boşver. Evet. Bir tane daha yapalım. Kömür. Kömürden aldıktan sonra işte burada bunlarımız var. Kömürlerle pişsin hadi. Gel. Bir an onu creeper zannettim. Nasıl? Nedense bilmiyorum. Göğüslük. Bacaklık. Evet. Evet, tek pantolon kaldı. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Başıboş gezerdim. Şu odunları çevirip artık kalkan yapayım ben bir. Sanki hızlı almanın bir tane taktiği vardı ya. Neyse. Son bir tane kalmış. Zırh yaparız. Göğüslük için kaç lazım? 2. Bu zaten bitmiş. Evet. Hadi son bir tane daha gelsin hızlısından. Tamam. Tamam. Bakır zırhımız tam.
Giy. Ben yapmışım. Neyse, belki arkadaşlarım falan gelir. Arkadaşlarıma veririz. Evet. Neyse, o sırada biz de kalkanı yapalım. Ya bu ne şapşikliğim yok mu? Haritayı boş ver. Ya kalkın yaptık, bir şey yaptık. Evet, şimdi ne yapacağız? Hadi aşağı. Daha bekle. Önce ben kendimi güzelinden bir pırıl pırıl bir kılıç yapmam gerek. Diğer bölüm iyi, diğer her gün ikişer ikişer gün oynayacağız. Güzel bence olur. Ben aslında bir kılıç yapayım kendime. Tamam. Ama olmaz ya. Of of. Neyse, en azından pantolon tamamlayalım. Neyse, diğer bölüm yaparız, hallederiz. Ya niye yatmıyorsun? Ya zaten yattı, tamam tamam. Şimdi pantolon yapıp işte bırakacağız. Ya da neyse, boşver. İstediğimiz kadar oynayalım. Evet. Pantolonlarım yoktu. Fakirdim. Bu pantolon güzelmiş. Bana hoş. Bana hoşmuş. Evet. Artık bakırımız da var. Şimdi ne yapacağız? Kılıç var, bu var, bu var. Bunu buraya, bunları buraya koy. Yemek ihtiyacımız. Bakayım zırhımın dayanıkları hepsi tam full. Okey. O zaman mağarayı keşfetmeye devam. Su kovası yok. O kötü. İşte direkt bir şey atlamayacağız. Emergency yapamayacağız. Neyse, zaten uzun zamandır yapamıyordum. Kendimi bağlaştıracağım. Video çektikten sonra ya da video izlerim yayınları. Neyse, başarı. Oha! Senin burada ne işin var dayı? Neyse, sorgulamıyoruz. A, demir, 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 demir. Iron, iron. Hadi iron. Hadi. Eğil, eğil.
Arkadaşlar yeni gelen Minecraft yeni güncellemesini biliyorsunuz. Artık yaratıkların içinden şeffaf. Dibine gittiğinden şeffaf oluyor fark ettiyseniz. O bence kötü olmuş. Hakikaten kötü olmuş. Ay sen git, sen git. Orada patlamayın deme. Orada patlayayım deme. Boşuna mı harcadım? Evet, boşuna harcamışım. En azından falan. O demir mi? Demir. En azından birazcık daha demir. Bende odun var mı? Var. Kömür var mı? Var bu taraflarda. Önce bir kömür alalım. Isından. Hoppa hop. Ha, koyduk. Artık daha rahatız değil mi? Evet, daha rahat olduğumuza göre. Kır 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 şurayı. Burayı da kır. Sonra artık bir sürü Minecraft videoları geri gelecek. Parke videosu falan. Demir şu an ihtiyacımız olduğu için demir kazıyorum ben bayağı bir. Bunları diğer videoda pişireceğiz. Oha. Neyse. Ben kaçar zi. Öldüm öldüm gitti. Neyse, videoluk bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bye bye.